إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. رب يسر ولا تعسر يا رب.
Nisan ayından beri hizmet ediyoruz, biçiyoruz, ekiyoruz. Yani şimdi hasat kaldıracağız. Yani inşallah bereketli bir şekilde bir hasat kaldırırız. Yani güzel bir fiyatta da bir satış yaparız. Yani maliyetler falan biraz yükseldiği için yani fiyatta biraz daha iyi olsa daha iyi olur bizim için. Hem çiftçi konusunda hem devlet konusunda ekonomik olarak daha iyi bir şekilde kat edebiliriz.
Şimdi Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinde hasat edilmeye hazır bir pamuk tarlasındayız. Pamuk insan nüfusunun hızlı artışıyla birlikte üretimine daha fazla ihtiyaç duyulan, dünya açısından daha fazla ihtiyaç duyulan bir ürün haline gelmiştir. Şimdi dünyanın %80 üretiminde, pamuk üretiminde rol oynayan ülkelerden bir tanesi olan Türkiye'de dahil olmuştur. Amerika, Çin, Hindistan, Pakistan, Brezilya'nın yanı sıra Türkiye'de dünya pamuk üretiminin %80'ini oluşturan ülkeler arasına girmiştir. Türkiye'nin Ege kıyılarında, güney kıyılarında, Güneydoğu bölgesinde güçlü alüvyon topraklarına ihtiyaç duyuyor üretim halindeyken. Pamuk aslen Hindistan kökenli bir bitkidir. Yani doğal lifleriyle giyim sektörünün stratejik açısından çok önemli olan bir bitkidir. Pamuk dünya piyasasıyla ilgili fiyat açısından değerlendirirsek Toprak Mahsulleri Ofisi gibi buğday, mısır ve mercimek gibi değildir. Pamuğun fiyatını dünya piyasası belirler. Çünkü bunlar dolarla gelir. Dolar fiyatı yükselirse pamuk fiyatı da yükselir. Petrol gibi düşünün. Pamuk ihracat açısından Türkiye'nin en stratejik ürünleri arasında bir tanesine girmiştir. Şu an arkamızda gördüğünüz pamuk tarlası yaklaşık Eylül ayı sonuna kadar hasat edilecek. İnşallah çiftçiler de bundan güzel bir verim elde edecekler. Sonra işte çırçıra girecek. Çırçırdan sonra çeşitli aşamalardan geçecek ve şu an üstümüzde gördüğünüz kıyafetler oluşacaktır.
Türkiye'nin pamuğunun %40'ını burada Urfa'da yetiştirilmekte. Yalnız çiftçinin geliri değil, aynı zamanda sanayi tekstilinin, ipliğin, küspenin de ham maddesidir.